Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slapstick Fighter diye garip bir oyun oynuyoruz. Daha fazla garip, yani saçma oyunları yapmanız için şu an öğrenme aşamasındayız. Bu oyunda birilerini dövme oyunu. Şimdi ileri gitmek için bu adam böyle gösteriyor. He, bir kere basınca geri gitmek için de hem de kendimizi şey yapıyoruz. İki kere bas. He, böyle iniyoruz. Evet. İki kere buraya tıkla. Çok iyi. Çok güzelmiş. İki kere buna tıklayınca uuu, çok güzelmiş. Geriye açılıp vuruyoruz. Şimdi fight yapmaya hazırmışız. Oo, çok kolay, çok kolay bir şekilde vurdum galiba. Ne yaptım ben? Ha, böyle geri gidiyorum. İleri nasıl ileri? Ha, böyle. Ha, anladım. Tamam, oyunun mantığını çözdüm. Alışması kolay. Şöyle böyle. Ama bu bir şey yapamıyor. Bende kask ve yumruk var. Neyse. Kazanmamız kolay olur. Aa, dodge'ladı şerefsiz. Bakalım bir de şu yumruğu deneyelim. Yumruk kötüymüş. Yumruk kötüymüş. Adama yazık oldu. Yazık oldu adama. Aa, kollarımı kırdı. Şerefsiz kollarımı kırdı. Yazık olmasın sana. Neydi? Açıklama kısmına oyunun ismini yazarım. Oradan indirip siz de oynayabilirsiniz de. Oyun dondu. Bir saniye. Gençler, bir saniye hemen durdurup geliyorum. Evet gençler, geldik. Hiçbir şekilde ilerlemedim. Neydi, bu oyunda bazen reklam çıkabiliyor. Onu araştırdım. Reklam çıktığı zaman buna tıklayacağım. Böyle ekran kapanacak. Çok güzel taktik. Spoiler da olmayacak. Aa, ice, buz. Bu adam iyiymiş ha. Ben bu... <laughs> Oğlum ama biz hile yapmıyor muyuz ya? Boş ver lan hileyi. Kazanalım daha iyi. Kafa atmayı sevdim. En güzel hareketim kafa atmaymış. Of of. Bu oyunda aletler de var. Aletler nerede falan görüyordum. Var, görüyordum. Hep neydi şeyi de görüyordum. Aa, kaskımız kırıldı. Hep neydi reklamlarda falan görüyordum. YouTube reklamında. Olmuş. Neymiş bakalım. Ulan. Ne?
Tamam geçti hiçbir şey görmediniz. YouTube spoiler atma dur. İşte dur geliyorum. Gençler geldim. Bonusta buna vurarak para kazanıyoruz. Ben niye vuramadım? Ben vuramıyorum. Heh, vurdum. Tamam. 50 para geldi. Aa, beni itti bu. Şerefsiz. Aa, tamam bak. Next diyelim. Oo, kılıcımız var. Oo, çok güzel. Bakın gördünüz mü? Silah dediğim bu. Kalkanı yüklemem lazım. Oo, çok güzeldi bu. Gençler bu oyunun daha fazlasını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Abi bu çok iyiymiş. Gözü kapalı görmüyor ya. Uf, çok iyiymiş. En sevdiğim silah bu oldu ha. Bayağı iyiymiş. Bugün benim amacım ilk bölüm mid boss'tu. Bir an şey geldi zannettim. Aa kalkan bak gördüğünüz gibi kalkan dediğim bu. Şöyle geri giderken kalkanı yapıyoruz. Şimdi ben hem geri yapıyorum. Kalkan açık hem de ileri yaptığım zaman geri yapıp ileri gitmiş oluyorum. Şerefsiz. Yes! Boss öldü. Yes. Aa, 5 tane canım vardı. Değil mi? Erkekliğin %95'i kaçmaktır. Bu evde kaç babam. Bu oyunda avatar yapma da var. Ama Allah belanı versin. Yine reklam. Reklam yok. Orada bir şey yok ya. Reklam yok. Bak. Abi ama bu oyunu ben hep yeniyorum. Şimdi hile diyor görecekler. Bana şikayet et. Şikayet etmeyin değil mi? Bir sonraki oyun aklımda. Güzel bir oyun. Taktik bu. Aha. Uuu. Orayı yapmasa mıydım? Göstermemese miydim? Sarı dolar at. YouTube sarı dolar atma. İzliyorsan sarı dolar atma. O neydi? Boya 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 atıyorlar arkadan. Boya boya. Boya boya. Boya boya. Merak etme boya boya. YouTube. Boya. Adam öldü lan zaten. Ne vuruyor? Dur lan vuran ben.
Ya geçenlerde bir oyun öğrendim. Tamam mı? Videoda gördüm. O oyunu 20 saatte anca buldum ya. Aa dur, eve gidelim hemen. Pardon, play. Play devam. Devam. Devam devam. Run. Ben Allah bir belanı versin ya. Allah belanı versin. Bir şey görmediniz. Bir şey görmediniz. YouTube Allah aşkına şuna sarı dolar atma YouTube. Lütfen please. Please. YouTube please. YouTube please. Please YouTube. Telif atma YouTube. Rumble çok kolay. Biz 3 kişi eleriz. Adamın gibi adam biz. Yani. Annesi kadın. Şıkıdım, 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 şıkıdım. 3 kişi aynı anda vurunca amele sümüğü gibi. Gençler şu an ezan okunuyor. Ezanın okunmasını bekliyoruz. Ben ezan okundu. Evet gençler geldim. Ezanın okunuşu bitti. Haberimizi bırakmış ama. Hemen öldürelim böyle. Allah Allah. Lan ezan 5 dakikadır. Ezanı bitti.
Let's go. Wow, okay, now, cool.
Sela okunuyor.
All you gotta do is grab all the green stuff.
Ezan bitti, sela okunuyor. Ya bu video sarı dolar diyecek. O neydi be? Dışarıdan çok garip bir ses geldi. Hemen bonusumuzu da yapalım. Oo. Küçük ya. Hadi gel. Bam. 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 Çok güzel. Yes. 3000 param oldu.
Time up. Hadi geçelim. Ne? Bak işte dediğim bu. Trafik bombası. Trafik canavarı denir işte buna. Uf, çok kötüymüş. Bunun vurması çok kötüymüş. Adamın beli kırıldı. Lan oğlum ayağını beli zannettim. Adam o kadar. Aha, kolları kırıldı. Gerizekalı. Tekrar kırdım kollarını. Ya ne oldu lan? Ciguli. Of of abi çok kötü vuruyorum adamı. Bugün 15. levele gelelim. Şerefsiz. Bunun hesabını vereceksin. Gel gel. Oha, taktiğini çözdüm. Tam vuracakken böyle tutuyorum. Gel. Hayır. Ama vurdum, vurdum, vurdum. Bana ne, vurdum, vurdum. Tamam, bela da bitti. Ya abicim bu zormuş ha. Son bir şansım. O neydi be? Al, oha koluma girdi, koluna girdi adamın. Adamın koluna girdi. No thank you. Ben geç şöyle. Geç. Bunlar da benim hep sevmediğim oyunlar. Ama birazcık da sevdim. Ya, of abi yeniyor bu beni ya. İşte bu videodan sonra, yani bu videoyu siz yarın izliyorsunuz. Bugün 23 Ağustos. Yarın dediğim 2 gün sonra. Yarına yeni video gelecek. Ama siz bunu aynı günde izleyeceksiniz.
Of. Tamam, çok iyi vurdum. Öldürdüm. You win. Gençler, hadi bir sonraki bölümü de yapalım. Ya ama bir reklam çıkma be. Ne biçim oyun lan bu? Hadi gel artık, gel gel. Şey. Hadi çarpı gel artık, seni bekliyorum ben. Allah belanı versin seni. Bof. Boff'u da yapalım. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim de ben oyuna bayağı alışmışım ha. Ne yapıyorum? Hemen böyle yapıyorum. Abi çok iyi alışmışım ben bu oyuna. Oyunda kollarını kırdım. Aa, bu 3. seviyede. Görmüştüm ben bunu, 3. seviyede görmüştüm. Görmüştüm, videolarda görmüştüm oyunu araştırdığımda. Bu 3. seviyede. Boss. Mid boss dediği bu herhalde. Böyle kafana o şişik yerine kafana yumruğu çakarım ha. Ya kollarını kırdım senin. Ne oldu? Boğazındaki şeye vururum. Dif çık önümden. Neyse gençler, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Dur. Bir saniye dur. Çıkmadan önce eve gelip bir şey yapacağım. Dur. Kıyafet bölümüne gel. En son şeyimizi ayarlayalım. Renge yapmayacağım. Buna yapmayacağım. Göze yapmayacağım. Buradaki şekle yapacağım diyeceğim de 4000 para istemiş. Neyse gençler, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bay bay.